Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farmasi sipariş kutu bakalım neler almışım. Size de bir fikir olur. Bu şekilde kırılmayı önleyecek bir üstünü kapatmışlar. Gayet güzel, hani kırılması imkansız. Evet arkadaşlar, bu şekilde hindiba kahvesi aldım. Bu şekilde e, sabahları aç karnına içildiğinde zayıflamaya yardımcı oluyormuş. Ben de denemek amaçlı aldım arkadaşlar. Bundan iki paket aldım bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yedi nokta üç fındık kabuğu bir tane saç boyası aldı. Tabi bu müşterimin. Ve mükemmel beyaz kapama özelliği varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, farmasi üyeliği yapmadan önce bu seriden kullanıyordum. Bu serinin yüz kremini ve el kremini kullandım. Çok memnun kalmıştım. E, şimdi bitti. Ben kendimden sipariş verdim. Ben çok memnundum. Siz de sipariş verebilirsiniz. Sarımsak özlü canlandırıcı aldım. Bir tane de bu şekilde siparişlerimin arasındaydı. Ve koparak dökülen saçlara iyi geldiğini duydum. Bu şekilde. Bir tane daha sarımsak özlü canlandırıcı şampuanım var. Bazıları sipariş, bu şekilde vücut losyonu var. Bunun parfümü de çok güzel. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde.
Aynı şekilde yine vücut losyonu. Siz de sipariş verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bundan el kremi olarak kullanmıştım. Çok memnun kaldım. Sizler de kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Bu şekilde el kremi. Bu şekilde müşterimin verdiği siparişlerden biri. El ve vücut losyonu yine. Gayet büyüklüğü de yerinde. Evet arkadaşlar, bu şekilde masaj jeli, biber balsamı. Bu da çok güzel. Sizler de düşünebilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Aynı şekilde bir tane daha biber balsamı. Temizleme mendili. Bunu da daha önceden kullanmıştım. Çok güzel bu da. Aynı şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Bu şekilde siparişlerimden birisi. Siparişlerimin arasında bir tane de böyle göz kalemi var. Ve kutumun içinden Eylül ayına ait bir tane de kataloğum var. Evet arkadaşlar, benim verdiğim siparişlerim bu kadar. Siz de üye olmak isterseniz yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar dilerim.